Selam arkadaşlar, Arda Güler'in Sorare fiyat tahmini videoma hoş geldiniz. Tabii e, kolay bir şey değil, bir sürü değişken var ama ben bir şekilde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Arda Güler fiyat tahminini yapmaya çalışacağım Sorare için ve bunu da bir şeylere dayandırmaya çalışacağım tabii. Ee, ilk olarak güncel olarak, e, güncel olarak menajer satış ilanlarındaki fiyatları görüyorsunuz. Arda Güler e, Limited en düşük yüz on altı dolar, Rare bin dokuz yüz dolar, Super Rare on bir bin altı yüz seksen beş dolar şu anda en düşük, e, ilanlar, yani satıştaki en düşük kartlar. E, videonun başındayken şey de söyleyeyim, sonra eğlenceli güzel bir fantezi futbol oyunu, para kazanılabilen, eğlenilebilen, futbol bilginizle iyi şeyler yapabileceğiniz bir oyun. Ee, tabii dikkatli olmak gereken bir oyun. Para da kaybedilebilen bir oyun tabii ki. Ee, eğer oyunu merak ediyorsanız aşağıya videonun altına link bırakacağım. Oyunu anlattığım bir linki bırakacağım. Şimdi Arda'ya dönelim. Arda'nın dediğim gibi fiyatları an itibariyle böyle. Ee, şimdi Sorare Data diye bir sitemiz var. Oyunun fiyat grafiğini gösteriyor. Onu açtım. Bir yıllık fiyat grafiği. Ee, buna bu arada aylık beş dolar ödemek gerekiyor. Ee, ödemezseniz sadece son bir ayı görebilirsiniz. Şimdi açtım. Son bir yıllık Limited'dan gideceğim. Son bir yıllık Limited grafiği. Ee, gördüğünüz gibi Temmuz'da dört yüz elli dolarları görmüş. Ee, sonra bir düşüş oluyor. Sonra Ocak'ta hafif bir yükseliş, tekrar düşüş oluyor. Mart gibi elli elli beş dolarları, elli dolarlara kadar düşüyor. Şu anda fiyatı az önce baktığımız gibi yüz yirmi dolara dayandı. Şimdi niye böyle oldu? Ee, ilk başta zaten buralardayken, bu be-, dört yüz elli beş dolarlardayken oyun zaten çok pahalıydı. Bütün kartlar çok pahalıydı ve arz tabii daha azdı. Arzı biraz patlattılar. Orada değerlerde bir düşüş oldu. Ee, sonra Ocak gibi toparlamıştı aslında. Buradaki Ocak'taki düşüşün nedeni ise, e, oyundaki yine genel bir düşüş. Orada büyük bir güncelleme, iki yüz kırk cap güncellemesi geldi. Belki biliyorsunuzdur, bilmiyorsanız da bilin çünkü bütün grafiklerde Ocak sonunda şöyle bir düşüş olacak ki Arda'nın düşüşü az, birazdan onunla değineceğim. Arda aşağı yukarı değerini korudu çünkü. Ee, şimdi altı aylık bakalım. altı aylık grafiğe bakınca evet, burada, e, Ocak sonu şuralar yani, sonra bir düşüş oluyor. E, aslında buralarda, e, sonlara doğru tabii Arda forma da giymeye başladıkça fiyatı tekrar yükseldi ve fiyatını korumuş oldu.
Benim de üç tane limited kartım vardı Arda ki galerimin yüzde yirmisi, yirmi beşi hatta otuzu falan ediyordu. Ben de biraz galerimin bu düşüşten korumuş oldum. Bu Ocak'taki düşüşte aslında birçok kart düştü. Şimdi böyle deyince oyunu bilmiyorsanız aa, hep fiyatlar düşüyor diye korkabilirsiniz ama oyun yeni bir oyun ve eskiden fiyatlar çok yüksekti ve ben artık böyle düşüş değil artık yükseliş olacağını düşünüyorum ki ufak ufak e, dibi gördük şuralarda ve artık hemen hemen her kartta bir yükseliş var. yüzde elliye yakın, buradan yüzde elli, yüzde yüze yakın bir yükseliş oldu. Bence daha da yükselecek. Çünkü e, biraz sanırım arzları azaltmayı düşündüler ve onun yerine yüzde beş komisyon geldi satışlardan. Biraz öyle dengeleyecekler gibi duruyor. E, bunlardan bahsediyorum çünkü oyunun genel gidişatı da, e, genel fiyatlar da çok önemli. Sadece oyuncunun değil, oyundaki ortalama fiyat, e, ortalama kart fiyatı da önemli. Burada anlatmaya çalıştım. Arda aslında değerini yükseltecekti. Muhtemelen şöyle yukarı doğru gidecekti oyunda genel bir düşüş olması ama değerini korumuş oldu. Şimdi bunu ispatlamak için ligimizdeki başka önemli yıldız bir orta saha ile kıyaslamak istedim. Gedson Fernandes. Şimdi onun grafiğini açtım. Bu bir yıllık grafiği, yani dediğim gibi en başlarda burada fiyatlar uçukken, arz düşükken beş yüz dolarları görmüş. Buradan alana geçmiş olsun. Ee, ki yani buradan aldıysa para sorunu yoktur diye umuyorum çok fazla. Ee, ve sağlam bir düşüş, elli dolarlar. Ocak başları yine toparlıyor. seksen doksan yüz doları görüyor. Ocak sonu tam gördüğünüz gibi bak burada düşüş oldu dedim ya. Buradan doksan dolarlardan düşüyor, düşüyor, düşüyor. Evet, on beş on dolarlara kadar düşüyor. E, altı aylık bakalım grafiğine daha net görmek için. Tam bu ocak başına denk geliyor çünkü altı aylık grafikte. Evet, buradan düşmüş yani işte yüz dolara kadar çıkmış güncelleme öncesi. Ee, buradan düşüyor on dolara kadar. Sonra şimdi yirmi yirmi beş dolarlarda, yani hala yüzde altmış yetmiş düşmüş durumda. Arda'nın pardon Arda'nın altı aylığına bakınca gördüğümüz gibi değerini korudu. Tabi burada e, oynamaya başladı. Onun da etkisi var ama farklı etkiler de var. Yurt dışında duyulması gibi etkiler var. E, ve Arda'nın çok potansiyelli olması, yani sadece oynamasından dolayı değil bence, potansiyelinin iyice duyulması. Mesela altı aylık, bu bir yıllık performansı, altı aylık performansını açınca böyle, evet, burada iki yükseliş üç yüz otuz yediden itibaren e, oynamaya başlıyor aşağı yukarı. Yani tam dump olduğu yerde, tam düşüş olduğu yerde Arda da oynamaya başladığı için değerini korudu gibi gözüküyor. E, peki Arda e, fiyat tahminlerim ne? Şimdi Arda farklı senaryolar yazılıyordu. İşte Barcelona, Ajax, Benfica, Napoli, Real Madrid, bir sürü takımla ismi geçti. E, farklı senaryoları değerlendirmek istiyorum. Ee, dediğim gibi ben oyun hakkında olumluyum. Sorare bence e, o çalkantısını atlattı ve artık şöyle fiyat grafiği dursun arka planda ben konuşurken. Bence o çalkantıyı atlattı ve fiyatlar artık yükselişe devam edecek. Yükselişe geçti zaten. Çünkü güzel bir sistem kurdular. Daha kalıcı, daha uzun vadeli olabilecek bir sistem kurdular. yüzde beş komisyon alarak daha az kart basma sistemine geçiş bence çok akıllıcaydı. Ve bu çalkantıya bence değdi. Unutmayın, oyun iki yıllık falan bir oyun ve e, muhtemelen planlamışlardı. Oyunun başında çok cömertlerdi. Gerçekten ödüller çok cömertti. E, şimdi daha çok kart alınan, daha çok e, kadro kurmaya dayalı bir oyun, daha az arz olan, e, belki para ödüllerine daha çok oynanabilen ama bunun için daha çok kart alınması gereken bir sisteme geçildi. Ben oyunun önümüzdeki sene, yani sezon başına doğru kartlarda genel bir artış olacağını düşünüyorum. Yani sezon başına girdiğimizde şu anki fiyatlar bence artmış olacak. Tabii şeyi bir daha söyleyeyim. Risk her zaman var. Her türlü yatırım da var. Onu unutmayın. Yani ben sadece güveniyorum ve yani benim kriptoda da param var ama e, en yüksek yatırımım açık ara Sorare'de. Burada senaryoları değerlendireceğiz demiştim. Şimdi Fenerbahçe'de kalırsa bence yani on numara olarak oynayacak muhtemelen, artık kesilebileceğini düşünmüyorum. Bir yıl daha kalırsa çok da iyi performans gösterecektir diye düşünüyorum ve fiyatında daha da artış olur diye düşünüyorum. Tabi burada yurt dışında da bilinmeye başladı iyice ve transfer olacağı bir yılın sonunda kalırsa da neredeyse kesin. Ee, ayrıca Fenerbahçe Konferans Ligi'nde oynayacak. Orada e, Fiyat artışları oluyor hafta içi. E, Avrupa Ligi'nin zamanı. Oralarda fiyatları daha da yükselebilir. Milli takımda oynuyor. Milli tak-, milli maç aralarında fiyatları daha da yükselebilir. Ee, sezon başlarken yine Fenerbahçe'de kaldığı durumda ben, e, şu anki fiyatı yüz yirmi dolarlardayken sezon başında iki yüz dolarlara yaklaşacağını düşünüyorum. Eğer Barcelona'ya, en çok söylenen o şu anda ki olacak gibi duruyor, Barcelona'ya transfer olup bir yıl Fenerbahçe'de kiralık kalırsa bence mükemmel bir senaryo fiyatı için, hem de, e, bence futbolcunun kendisi için de ideal bir senaryo. Bir yıl daha Fenerbahçe'de hem performans verecek ciddi anlamda, e, hem de yurt dışından iyice ilgi olacak. Bu, e, fiyatını bayağı iyi arttıracaktır diye düşünüyorum. Ee, diğer senaryolar Ajax'a veya Benfica'ya, yani oynayacağı liginde dominant bir takıma giderse, oynayacağı bir takıma giderse, e, bu da yine, e, iyi performans vereceği bir takımdır. Sakatlık, ceza, Allah korusun kötü bir şey olmazsa iyi performans vereceği bir yere giderse, bu tip oynayacağı bir yere giderse yine fiyatını, e, iyi arttıracaktır diye düşünüyorum. İyi performans verirse, ki muhtemelen verir. Ee, burada Barcelona gibi, Real Madrid gibi bir takıma giderse, yani en kötü senaryo bence bu. Ee, yedek kalabileceği, sürekli oynamayacağı bir takıma gidebilirse, ki bu pek mümkün gözükmüyor. Hiç kimse çok ihtimal verilmiyor yani, oynamak istiyor Arda. Ama böyle bir takıma giderse de satış anında bir hype oluşuyor. Yani millet çok düşünmüyor burada oynar mı oynamaz mı. Büyük takıma gidince bir hype oluşuyor. Öyle bir şey olursa ben o hype'da, yani o satışın gerçekleştiği anda elden çıkar, çıkarırım Arda'yı. Orada da bir kar sağlanır o şekilde diye düşünüyorum. Ajax, Benfica gibi bir takıma giderse de yine aynı şekilde, e, bir hype oluşacaktır. O transfer anında da satılabilir. Sonra oynaması beklenip daha da değerlenmesi de düşünülebilir. E, yani Ajax, Benfica gibi bir senaryo olumlu. Barcelona, Real Madrid gibi senaryolarda ben elden çıkarım, yine kar bırakır bence. Fenerbahçe'de kalma senaryosu ve işte bir yıl Barcelona'ya gidip kiralanma senaryosu bence en ideal senaryo olacak gibi duran. Çünkü hem yurt dışından ilgi artacak hem de oynamaya güvenli alanda oynamaya devam edecek. E, olabilecek kötü bir senaryo İtalya Ligi gibi böyle zor, ters bir lige gitmesi.
Ee, orada tabii skor üretmek daha zor. Ee, takımlar yani çok dominant bir takım uzun süredir yok. Öyle her maç üç beş atan. Geçen seneki Napoli belki biraz öyleydi ama e, Napoli'ye de pek uygun değil. E, yani özetle öyle biraz zorlanacağı, skor üretmekte zorlanacağı bir takıma giderse yine muhtemelen transferinde bir hype oluşur ama e, sonrasında fiyatı düşebilir. E, senaryolarım böyle. Bir de arzlarına bakalım Arda'nın. E, Limited'da altı yüz on arzı var. Rare'da yüz on arzı var. Super Rare'da on bir arzı var. iki tane de unique kartı bulunuyor an itibariyle ve gördüğünüz gibi iki tane de açık arttırması var şu anda. Ya arzları çok abartmazsalar bu sene olduğu gibi, ki ben artık Sorare'nin uzun vadeli düşünüp denge politikasına geçtiğini sanıyorum bu konuda ve güveniyorum oyuna. Ee, bence sezon başında fiyatı her halükarda artacaktır. Büyük ihtimalle Fenerbahçe'de kalacak gibi gözüküyor. Ben sezon başında iki yüzlere dayanacağını düşünüyorum. Ee, dayanmasa da değerini koruyacaktır ve oynadıkça veya konferans ligi öncesinde veya hafta içi maçlar olunca biliyorsunuz değerler artıyor daha az maç olduğu için, öyle bir yerde güzel bir karla satılabilir veya e, üç dört maç üst üste çok yüksek puanlar aldığı bir senaryoda ya illa değerini katlayacaktır diye düşünüyorum. Sadece son kez uyarımı yapayım. Oynama riski olan, yedek kalma riski olan bir takıma giderse ben o transfer anında oluşan hype da elde, elden çıkarırım. Yoksa tutmaya devam ederim. Ee, böyleydi tahminlerim. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. Umarım Arda için de hayırlısı olur. Fenerbahçe için de hayırlısı olur. Umarım bir sene daha kalır. Bu arada bir Fenerbahçeli olarak e, bir sene daha oynaması gerektiğini düşünüyorum. Yani biz de bir sene daha izleyelim. Hem onun için hem bizler için daha doğru olacağını düşünüyorum ben. Ee, umarım hayırlısı olur. Ee, yorumlarım böyle. Dediğim gibi Sorare e, eğlenceli bir oyun bilmiyorsanız ve referansla kaydolursanız beş kart satın aldığınızda bir kart hediye de geliyor. Ee, hem size hem bana geliyor. Ben referans linkimi bırakacağım. Kaydolmayı düşünürseniz kaydolabilirsiniz. Oyunu daha iyi öğrenmek için basitçe anlattığım e, Sorare başlangıç rehberine bakabilirsiniz. Onun da linkini bırakıyorum. Like, beğeni yaparsanız sevinirim. Abonelik yaparsanız sevinirim. Ee, bir de bir şey daha diyecektim. Neyse, unuttum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara bir şey yazarsanız mutlaka cevap veririm. İyi günler, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.